Merhabalar, yeni yılın ilk videosuyla sizlerleyiz ve içimizi ısıtacak bir konuyla 2022'ye giriş yapıyoruz. Yüzüklerin Efendisi serisi şüphesiz en başarılı film serilerinden ve aynı zamanda en iyi fantastik serilerden biri. Serinin epik hikaye anlatımını dostluk bağlarına odaklanan samimi anlatımıyla birleştirmesi, karakterler arasında oluşan ilişkilerin serinin merkezi anlatısını oluşturan var olma mücadeleleri kadar önemli olduğunu gösteriyor. Yüzüklerin Efendisi serisinde pek çok arkadaşlığa şahit olmamıza rağmen bunlardan sadece birkaçının en iyi dostluklar olarak bizlere yansıdığını söyleyebiliriz. Sinematik Orta Dünyayı dolduran sayısız karakter birbiriyle olağanüstü bağlar kurar ve hatta bazıları farklı sınıflardan ve hatta farklı ırklardan karakterlerin arasında var olan sınırları bile aşmayı başarır. Yüzüklerin Efendisi serisindeki en iyi 10 arkadaşlık listemizde geri sayıma başlıyoruz.
Elrond of Rivendell has called a meeting.
10 numara Boromir, Merry ve Pippin.
He will not say why, but I have guessed its purpose.
Boromir, filmlerin en büyüleyici ve ahlaki açıdan karmaşık karakterlerinden biri olarak karşımıza çıkar. Çünkü kardeşlikten yalnızca o, yüzüğü Frodo'dan almaya çalışma arzusuna boyun eğmiştir. Ancak daha da önemlisi aynı zamanda Merry ve Pippin'le derin bir bağ olduğunu da bizlere gösterir. Aralarındaki bu dostluk, kardeşlik üyeleri arasındaki en şaşırtıcı ve sağlıklı dostluklardan biridir. Merry ve Pippin zaten iyi arkadaş ve aynı zamanda akraba olsalar da Boromir de aralarına katılır ve onları çok önemsemeye başlar. Onlarla ilgilenir. Çünkü hobbitler gerçekten gençtirler ve dahil oldukları macera dolu bu seyahatle ilgili herhangi bir deneyimleri yoktur. Onları Uruk-hai'den koruma şekli oldukça duygusaldır
The Horn of Gondor. Boromir.
ve bu Boromir'in en iyi yanını gösterir. Aragorn'a Gandalf'ın Moria'daki sözde ölümü için yas tutmaları konusunda bir dakika vermeleri için yalvarır ve Amon Hen'den orklar tarafından saldırıya uğradıklarında hobbitleri korumak için cesurca savaşır. Kara tüylü orklarla delik deşik edilir. Kılıcı ve borusu kırılmış bir şekilde hayata veda eder. 9 numara Ağaç Sakal, Merry ve Pippin. Merry ve Pippin, Fangorn ormanına kaçtıklarında tamamen her şeyi kaybetmiş gibi görünürler. Ancak Ent Ağaç Sakal'la karşılaştıkları için çok şanslıdırlar.
Tree?
I am no tree.
Ağaç Sakal başlangıçta onlara düşman olmasına rağmen kısa sürede hobbitlerle olağanüstü bir bağ kurar. Onları ormanın derinliklerindeki evine götürür ve Entler hain Saruman'dan intikam almak için Isengard'a yürüdüklerinde Merry ve Pippin'in onlara eşlik etmelerine izin verir.
Our friends are out there. They need our help. They cannot fight this war on their own.
Aslında iki kulenin zirvesinde Entlerin Isengard'la savaşmaya ikna eden Pippin'dir. Bu da elbette beyaz büyücü Saruman'ın düşüşüne yol açar. Merry ve Pippin oldukça gençken Ağaç Sakal'ın dünyanın birçok çağına şahit olduğu düşünüldüğünde bu bağ daha da olağanüstü hale gelir.
Wait! Do you think we should share it with Treebeard? Share it? No. No.
8 numara Eowyn ve Merry.
There. A true esquire of Rohan.
İlk bakışta bir Rohan prensesinin bir hobbitle arkadaş olması pek olası görünmeyebilir. Ancak Merry ve Eowyn Gondor yolunda Theoden'e eşlik etmek için bir ittifak kurduklarında olan şey tam olarak budur. Onlarınki krallarına ve efendilerine ellerinden gelen her konuda yardım etme konusundaki karşılıklı arzularından doğan olağanüstü bir bağdır.
Take heart, Merry.
Daha da önemlisi Merry'nin dostluğu Eowyn'in en korkulan karakterlerinden biri olan Cadı Kralı öldürmesinde oldukça önemli olduğunu kanıtlar. Çünkü Cadı Kralı bıçaklayarak onu Eowyn'in karşısında savunmasız hale getirir. Savaş alanında yaralanmış sevgili arkadaşını bulur ve onu asla terk etmeyeceğini söyler. Ve 7 numara Aragorn ve Boromir. Aragorn ve Boromir'in ilişkilerinde iniş çıkışlar olur. Boromir, Gondor şehrinin vekil hükümdarlarının oğludur ve Aragorn haklı liderdir. Boromir, Aragorn'un Gondor'a gelmesinin temelde babasının tahttaki iddiasını elinden alacağının farkındadır. Boromir, ilk görüşmelerinde Aragorn'u reddeder ve Gondor'un krala ihtiyacı olmadığını söyler. Ancak ölüm anında birlikte yaşadıklarından ve Aragorn'un ne kadar iyi bir adam olduğunu gördükten sonra Boromir son nefesini hayranlığını ve saygısını ifade etmek için kullanarak Aragorn'a sadakat yemin eder. Geldik 6 numaraya. Gandalf ve Frodo. Orta Dünya'daki diğer büyük güçlerin çoğundan farklı olarak Gandalf, Hobbitler ve onların doğuştan gelen güçleri konusunda derin bir takdire sahiptir. Özellikle Frodo'yu kanatları altına alır ve bu küçük Hobbit'in yüzüğü Mordor'a götürüp yok edilmesini sağlayacak güce sahip olduğunu anlar. Frodo ile olan dostluğu zengin ve derindir ve bu bağ, Frodo'nun yüzüğün yok edilmesinden sonra uyandığında yolculuğunda ona yardım etmesi ve yanında olmasına kadar olan tüm yaşanmışlıklarda görülebilir.
5 numara Gandalf ve Bilbo. Frodo ile tanışmadan yıllar önce Gandalf Bilbo ile tanışmış ve onu olağanüstü bir yolculuğa göndermiştir. Ve Yüzüklerin Efendisi serisinde bile Hobbit'te başlayan bu dostluğun derin ve kalıcı olduğu açıktır. Aslında bu bağ o kadar derin ve kalıcıdır ve çok açıktır. Gandalf için o kadar çok şey ifade eder ki sahip olduklarını tehlikeye atabileceğini bile bile arkadaşına yüzük konusunda meydan okumaya isteklidir. Gandalf yüzüğün Bilbo'yu ele geçirdiğini görür ve ona yüzüğü teslim etmesini önerir. Yüzük yüzünden paranoyaklaşan Bilbo, Gandalf'ı yüzüğü almak istemekle suçlar. Ancak elbette Gandalf kalbinde yalnızca Bilbo'nun iyiliğini taşıdığını ortaya koyar. Neyse ki Bilbo, Gandalf'ın kendisine gerçekten yardım etmeye çalıştığını fark eder ve böylece Shire'den ve tek yüzüğün zehirli etkisinden kaçmayı başarır. Hikayenin sonunda Gri Limanlardan Valinor'un kutsal topraklarına yine beraber yelken açarlar.
Never seen before.
Merry ve Pippin.
Done. Supposed to stick it in the ground.
It is in the ground.
Outside.
That was your idea.
Meriadoc Brandybuck and Peregrine Took. I might have
Ölümleri dahil tüm hayatları beraber geçen Merry ve Pippin, filmin seyri boyunca alışık olmadıkları çok fazla şeye dayanır ve onlara devam etme gücü veren şey çoğu zaman kopmaz dostluk bağlarıdır. Bu bağ, filmin kasvetli havasından çoğu zaman içimizi ısıtır. Seri oldukça masum, sakar, neşeli ve olgunlaşmamış yaramaz karakterler olarak başlasalar da sonunda birlikte yaşadıkları deneyimlerle değişip dönüşürler. Frodo'nun tek yüzüğü yok etme şansına sahip olabilmesi için hayatlarını vermek üzere olduklarını bile bile savaş alanınca cesurca dimdik dururlar. Bu serüvende değişmeyen tek şey ne olursa olsun her koşulda kaybetmedikleri neşeleri ve dostluklarıdır.
Have you heard nothing Lord Elrond has said? The ring must be destroyed.
Ve 3 numara Gimli ile Legolas. Orta Dünya'nın en önemli gerçeklerinden biri cüceler ve elflerin anlaşamadıklarıdır. Hatta neredeyse her zaman birbirlerine düşmandırlar. Gimli ve Legolas arasında ortaya çıkan dostluğu daha da olağanüstü yapan da işte tam budur.
Soon, Master Elf, you will enjoy the fabled hospitality of the dwarves.
Birbirlerine karşı ataların nefretlerinin ötesine geçmeyi başarırlar. O kadar derin arkadaş olurlar ki en çok orku kimin öldüreceğini görmek için küçük bir dostça rekabete bile girerler. Gimli'nin hayatta kalamayacaklarından emin olduğu bir savaşla karşı karşıya kalırlar ve cüce düşman bir ırkın üyesinin yanında ölmenin ironik olacağını söyler. Bu onlar için hem kişisel hem de sembolik olarak önemli bir ilişkidir. Çünkü elfler ve cüceler arasında uzun süredir devam eden nefretin bir tür iyileşmesini temsil eder. Ve kitap okuyucularının bildiği gibi Legolas ve Gimli, Aragorn'un ölümünün ardından Valinor'a yelken açarlar. Onların da ayrılmasının ardından Orta Dünya'da Yüzük Kardeşliği'nden kimse kalmaz. Geldik 2 numaraya. Gollum ve Yüzük. Kıymetlimiz. Gollum'un yüzükle olan ilişkisi gerçek bir dostluk olmasa da dizideki en yoğun ilişkilerden biri olarak karşımıza çıkar. Gollum, yüzüğü umursadığı kadar hiçbir şeyi umursamaz ve onunla kuvvetli bir bağ kurar. Hem ondan nefret eder hem de ölesiye ona itaat eder. Tıpkı kendisini sevip kendisinden nefret ettiği gibi. Gollum ona bu kadar bağlıyken yüzüğün tek amacı efendisi ve yaratıcısıyla yeniden bir araya gelmektir. Ama ölüme büyük hayranı Gollum'la birlikte gider. Ve işte 1 numara, Frodo ve Sam. Frodo ve Sam'in aralarındaki dostluğun tüm üçlemedeki en iyi dostluk olduğuna şüphe yok. Başından sonuna kadar bu zorlu yolculuğun sonunu görmek için birbirine güvenebileceklerini bilirler. Yüzük Kardeşliği'nde Frodo, yüzüğü tek başına yok etme görevini sürdürmek için gruptan ayrılmaya çalıştığında Sam kendini nehre atar ve Frodo'yu terk etmeyeceğini haykırırken neredeyse boğulur. Yüzüğün etkisi altındayken Frodo'nun Sam'e kötü davrandığı zamanlar olsa da birbirlerine olan bağlılıkları derinlere iner.
But we can't give Frodo this chance if he keeps Sauron's eye fixed upon us.
Frodo'yu hüküm dağına taşıyan ya da onu Ungol'den kurtaran da Sam'dir. Onlarınki asla kopmayacak bir bağdır. Ve Frodo sonunda Gri Limanlardan Valinor'a yelken açtığında onun uzaklaştığını görünce kalbi kırılan Sam'i kaybetmenin bedelinin ne kadar büyük olduğu açıktır. Orta Dünya'da pek çok arkadaşlığa şahit olduk ve biz ilk ona bu arkadaşlıkları sığdırdık. Sizler de favori Orta Dünya arkadaşlığınızı yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilir veya arkadaşlık listesinde yenilerini ekleyebilirsiniz. Orta Dünya'dan yapacağımız daha fazla paylaşım için kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın.
Sam, I can't recall the taste of food. I can't carry it for you, but I can carry you!